Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi hayvan senin ruh eşin videosunu izliyoruz. Evet arkadaşlar, hemen başlayalım. Kalemimle ve defterimle geldim.
Zaman haberdar olursunuz. bir.
Ee,
En sevdiğiniz rengi seçin. A. Kırmızı. Tutkunun parlak ve canlı rengi. B. Yeşil. Tüm tonlarını ve çeşitlerini seviyorum. C. Sarı. Güneşten daha parlak olsun lütfen. D. Beyaz. İnsanlar çok basit olduğunu düşünebilir ama bana göre anlamlı ve özel.
abi ben en sevdiğim renk e, yeşil.
Eğer A şıkkını seçtiyseniz yirmi puan kazandınız.
Bakalım.
B şıkkı için otuz puan, C için on ve D şıkkı için kırk puan kazandınız.
Yes, Osman geldi arkadaşlar.
iki. Kendinizi en rahat
Evet arkadaşlar, hemen e, otuz puanımızı yazalım. Toplayacağım sonra. Evet.
hissettiğiniz yer neresi? A. Suyun yanında. Dünyadaki tüm nehirler, göller ve denizler benim olsun.
Evet arkadaşlar, dinliyoruz.
B. Havada yükseklerde. Bulutlara ne kadar yakınsa o kadar iyi. C. Ormanda. Medeniyetten uzakta, ağaçlar ve doğayla çevrili halde olmak istiyorum.
Evet.
D. Ateşin yanında. Yanan odunların çıkardığı çıtırtıyı sonsuza kadar dinleyebilirim.
A. Arkadaşlar A. Gemi diyorum. Ben gemide daha iyi.
Bu sefer A şıkkı on, B şıkkı otuz, C şıkkı kırk ve D şıkkı yirmi puan.
on aldık ya. Hemen onumuzu yazıyorum.
üç. En sevdiğiniz yiyecek nedir? A. Her türlü tatlı. Kimse tatlıya benim kadar düşkün değildir.
Abi direkt tatlı ya.
B. Abur cubur. Hızlı ve lezzetli olsun yeter. C. Biftek. O eti bana verin yoksa gerisine karışmam. D. Egzotik yemekler. Farklı şeyler pişirmeyi seviyorum.
Abi tatlı. Yani tatlıdan başka hiçbir şey sevmem. En fazla yediğim şey tatlı abi. Bir de sütlaçı var ya.
A şıkkı için yirmi, B için kırk, C için on ve D için otuz puan ekleyin.
Sütlaç çok severim. yirmi.
dört.
yirmi alalım.
Hangi alanda daha iyisiniz? A. Tüm spor dalları. Kendimi gerçek bir sporcu olarak görüyorum. B. Sanat. Basit şeylerin içinde yatan güzelliği görebilir ve kendimi sanat ile ifade edebilirim. C. Bilim. Matematik, fizik ve kimya. Okulda bunlarla ilgili hiç sıkıntı yaşamadım. D. Hayat. Belki diplomam olmayabilir ama ben de Hayat Üniversitesi'nde okudum. Karşılaşacağım her türlü sorunla başa çıkabilirim.
Arkadaşlar ben büyüdüğümde zaten futbolcu olmak istiyorum. O yüzden A diyorum.
Evet arkadaşlar. A diyorum.
Sporcu ruhlulara A şıkkı için on puan. B şıkkını seçenlere otuz, C şıkkı için yirmi ve D şıkkı için kırk puan.
Ya hayır. Çok yanlış ya. Çok yanlış. Hemen yazıyorum.
beş.
Şu anda yetmiş puanız.
İyi bir takım oyuncusu musunuz? A. Evet, takımın bir üyesi olarak görevimi yerine getirmeyi severim. B. Evet, sadece o da değil, takımın lideriyim. C. Hayır, her şeyi kendi başıma yapmayı tercih ederim. D. Takımdakiler her işi yaptığı sürece neden olmasın?
A. Kesin A yirmi puan arkadaşlar. Kesin.
Eğer A şıkkı sizi anlatıyorsa kırk puan ekleyin. B şıkkını seçen bir liderseniz yirmi puan.
Ha, en fazla puan bana geldi ha.
Eğer takım oyunu sizin işiniz değilse ve C şıkkını seçtiyseniz on ve D şıkkı için otuz puan ekleyin.
Arkadaşlar şu anda topluyorum. Bakıyorum ne kadar puan. yetmiş, kırk, e, yüz on. yüz on kupayız.
altı.
Kupayız diyorum ya.
En büyük korkunuz nedir?
yüz on puanız.
A. Küçük, karanlık bir ortamda kısılı kalmak. Temiz hava alamadığım zaman klostrofobi hissediyorum. B. Tüm arkadaşlarımı kaybetmek. Sosyal bir insanımdır. Bu yüzden kendi başıma kaldığımı hayal bile edemiyorum. C. Adımı duyuramadan yaşamak. Benim için kendimi ifade etmek ve güzel işlere imza atıp bunun için takdir edilmek oldukça önemli. D. Toplum tarafından aşağılanmak. İnsanlar bana tip tip baktığında kendimi o kadar kötü hissediyorum ki bayılacak gibi oluyorum.
A. Arkadaşlar neden A? Çünkü ben e, en korktuğum şey e, karanlıkta olmak. Neden? Çünkü ben korku filmleri izliyorum. Yani siz izlemeyin sakın. Ben de bıraktım zaten. Önceden Simon, Momo falan izliyordum.
A şıkkını seçtiyseniz yirmi, B şıkkını seçtiyseniz kırk, C şıkkını seçtiyseniz otuz ve D şıkkını seçtiyseniz on puan ekleyin.
yirmi. yüz otuz puanız. Reklam çıktı ya. Reklam attı diyelim.
yedi. Lotodan bir milyon dolar kazandınız. Ne yapardınız? A. Dünyayı dolaşırdım. B. Tüm sevdiklerime hediyeler alırdım. C. Hayır kurumuna bağış yapardım. D. Rüyamdan uyanır ve kahvemi içerdim. Bu kadar şanslı olabileceğime inanmıyorum.
Ben dünyayı gezmek çok istiyorum. A. Neden arkadaşlar? Çünkü e, benim Almanya'da bir tane amcam var. Onu çok özledim. Kuzenim de var orada.
Seyahat isteğiyle yanıp tutuşanlar A şıkkı için otuz puan.
O yüzden gezmek istiyorum.
Gönlü bol olanlar B şıkkı için kırk puan.
otuz.
C şıkkını seçtiyseniz yirmi puan ve D şıkkını seçen şüpheciler içinse skorunuza on puan daha ekleyin.
Topluyorum. Tamam. yüz altmış puanız.
sekiz. Bir grup insanla ıssız bir adada mahsur kaldınız. Böyle bir durumda hangi rolü üstlenirdiniz? A. Bir sığınak inşa eder ve ateş yakardım. Doğa şartlarıyla başa çıkmalıyız. Ve diğerlerine yapmaları gereken işleri söylerdim. Bir lidere ihtiyaçları var. C. Herkesin moralini yüksek tutardım. Stresle başa çıkmak da diğer her şey kadar önemli. D. Temiz su ve yiyecek bir şeyler bulurdum. Yoksa herkes ölebilir.
Arkadaşlar A ile D arasında kaldım. Ama susuz kalmak yani çok kötü. O yüzden D diyorum.
A şıkkı için yirmi puan, B şıkkı için on puan, C şıkkı için otuz ve D şıkkı için kırk puan ekleyin.
En iyisini aldım arkadaşlar.
dokuz. Bin yıl sonra yaşayacak olan insanlara bir mesaj gönderme hakkınız var. Mesajınız ne olurdu? A. Dünyaya iyi bakın. Sonuçta burası sizin eviniz ve doğanın başı dertte. B. Tek ihtiyacınız olan sevgi. Dünyayı daha yaşanabilir bir hale getirmek için birbirinizi sevin ve saygı duyun. C. Daha çok seyahat edin. Dünyayı dolaşıp yeni insanlarla tanışın. Eğer yapmazsanız sonsuza kadar pişman olursunuz. D. Daha sıkı çalışın ve sınırları zorlayın. Azimli olun ve tüm kariyer hedeflerinizde başarıya ulaşın.
<laughs> B. Arkadaşlar B. Sevgi olmadan ne olsun arkadaşlar yani.
Eğer A şıkkı dediyseniz yirmi, B şıkkı dediyseniz kırk, C şıkkı dediyseniz otuz ve D şıkkı dediyseniz on puan ekleyin.
<laughs> Arkadaşlar bu arada ben şaka söylüyorum. Zaten biliyorum.
on.
Yani soruları bilmiyorum.
Eğer şu anda dünyadaki herhangi bir yere ışınlanabilecek olsaydınız nereyi seçerdiniz?
Sadece en iyisini söylüyorum. Ha?
A. Amazon yağmur ormanları. B. Paris. C. Bali. D. Everest'in tepesi.
B Paris. Almanya olsaydı güzel olurdu ama. Yani bilmiyorum bir de sadece Paris'i biliyorum. Anladım Paris'i.
Eğer A şıkkı yolculuğunuzun adresi gibi görünüyorsa otuz puan ekleyin. Eğer cevabınız B şıkkıysa yirmi, C şıkkıysa kırk ve D şıkkıysa on puan ekleyin.
yirmi ekleyelim.
Şimdi ruhunuzun derinliklerinde hangi hayvanın saklı olduğunu keşfetmek için kazandığınız tüm puanları toplayın.
Bayağı bir puan olduk. Evet arkadaşlar. Siz topladınız mı? Bekliyorum sizi. Siz de toplayın. Evet bekliyorum. Tamam bu kadar yeter arkadaşlar.
Eğer skorunuz yüz ila yüz yetmiş puan arasındaysa sizin ruhunuzda gizli olan hayvan bir kurt.
Benim puanım iki yüz altmış.
Yabani, özgür ve bağımsız.
İnşallah bana aslan çıkar.
Sürüden ayrı gezen yalnız kurtsunuz siz. Bir şeyleri tamamen kendi başınıza yapmayı tercih ediyorsunuz.
Evet.
Azimli ve kararlısınız. Hedeflerinizi gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazırsınız. Sadece bazen insanlardan yardım istemekte veya teklif edilen yardımı kabul etmekte bir sorun olmadığını unutmayın yeter. Eğer skorunuz yüz seksen ila iki yüz elli puan arasındaysa ruhunuzun derinliklerinde yatan bir panter var. Mükemmel yeteneklere ve potansiyele sahipsiniz. Seçim yapmakta ve işlerinizi halletmekte çok hızlısınız.
Ben panteri çok severim. Ama on puan fazla.
Diğerlerinin karar vermekte ve hareket etmekte sizin kadar hızlı olamayışları sizi biraz rahatsız ediyor.
iki yüz altmış puanım. Yorumlara yazın hangi e, ne kadar puan topladınız.
İnsanlar hem içinizi hem dışınızı sevse de sahip olduğunuz bu güçlü karakter İnsanların size yaklaşmaktan korkmasına sebep oluyor.
Evet.
Sizi ne kadar yakından tanıyacaklarına karar vermek size kalmış. Eğer skorunuz iki yüz altmış ila üç yüz otuz puan arasındaysa sizin ruh eşiniz olan hayvan bir zürafa.
Ya git ya.
Diğerleriyle hiçbir benzerliğiniz yok. Sizin farklılığınız karakterinizle başlayıp seçtiğiniz kıyafetlere ve hatta etrafınızdaki insanlara kadar uzanıyor. Siz aşırı eğlenceli birisiniz ve insanlar sizinle zaman geçirmeyi çok seviyor. Ancak sadece eğlenceli biri olmaktan ibaret değilsiniz. Ayrıca çok da çalışkansınız. İçinizdeki zürafayı kucaklayın ve diğerlerinin
Arkadaşlar yemin ederim doğru. Ben çok çalışkan birisiyim. Hatta öğretmenim e, beni çok seviyor yani çalışkan olduğumdan. Bir de ben çok eğlenceliyim. Hep gülüyorum yani ama videoda gülmüyorum çünkü sıkılırsınız diye. Evet arkadaşlar yavaştan bitirelim videoyu. Evet arkadaşlar. E, görüşürüz. Bay bay. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.